Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi otelden çıktık. Çok hastayım. Boğazım falan çok kötü oldu. Ya zaten geldiğimden beri hastaydım. Ama gitgide kötüye gitti. Toparlayamadım bir türlü. Hatta bugün çok güzel bir tura gidecektik. Drone falan uçuracaktım. Ama maalesef gidemiyoruz ya. Çok hastayım. Hatta zor çıktım. Saat oldu 2. Ben daha yeni çıkıyorum ya. Ama tesadüfen bir yerde böyle biri bana söyledi yani, otelde çalışan ya dedi böyle bir şey var, çeker misin dedi yani. Enteresan, senin için ilginç olabilir. Dedim ben bunu daha hiç görmedim. Ya giden vardır mutlaka. Ben internette yazıyorum, bulamıyorum adresini hiç. Abi köpek pazarı ya. Katilleri, zalimler, pislikler. Ne diyeyim? Lan köpeğe kıyılır mı lan? Kedi köpek kesiyorlar. Kaldırımda yürüyecek yer bırakmamışlar mesela. Kardeşim burası park yeri değil. Burası kaldırım yani. Şuna bakar mısın? Bu kadar da olmaz yani ya. Adamlar kaldırımı işgal etmiş. Araba park ediyor, motor park ediyor. Bu ne kardeşim ya? Saygılar yok, korna sesleri. Yemin ederim bıktım korna sesinden ya. Dünyayı bunlar kirletiyor. Köpek yiyor, kedi yiyor. Gerçekten yiyor yani. Bunu kimse de inkar edemez yani. Ha. Adamlar park etmiş buralara bak. Babasını biz de yoldan yürüyoruz ya. Bunlar da korna çalıyor işte. Bıktım ya. Oradan korna sesi, buradan korna sesi. Neyse biz halen yürüyoruz, arıyoruz. Oradan buradan bağlanıyoruz. Yolu bulmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuk bize bir iki dükkan ismi söyledi. Onlara göre takip etmek zorundayız. Evet arkadaşlar, sokağa yaklaşmak üzereyiz. Öyle kamerayı açayım dedim. Burada herkes abi bulaşıkları yerde yıkıyor. Onları gösterecektim de yetişemedim ya. Hızlı. Çabuk çabuk çabuk. Daha çok burada yerel halk var diyorum değil mi? Oo. Daha halen arıyoruz abi. Yaklaşık bir 20 dakika oldu. Lazım mı abi? Oo. Duyuyor musunuz? Hep böyle sürekli. Sürekli bu lanet korna sesi ya. Allah belanızı vermesin. Allah'ım, Allah'ım. Allah şahidim olsun, bu da hijyenden falan hep uzaktalar. Buraya hiç temizlik falan olay gelmemiş zaten. Aynen, istemiyorlar çekmemizi.
Önlerde aynen yapmıyorlar. Daha çok ya gizli yapıyorlar yoksa büyük şehirlerde yapmıyorlar.
Evet. Biliyorum ya. Adam da dedi yani.
Bölgelerde.
Şimdi adam da dedi zaten şey, istemiyorlar çekmemi. Kötülüyormuşuz biz ülkeyi. Kardeşim biz niye ülkeyi kötüleyelim kardeşim? Gidiyoruz, devam. Adrese bakalım. Şimdi adrese bakıyorum. Ha buralar diyor ya.
Ha şimdi buralar diyor da. Acaba şurada yolda köpek var, ondan mı yiyecekler ya? Hayır. Sanırım bu taraflarda, evet geldik. Aha yemin ederim burada. Yemin ediyorum gördüm. He?
Gösteriş değil mi?
Yok ya. Yasak belki. Yiyeceğim mi aşkım? Yer misin? İstiyorsan.
Hayır.
Ye ye, deneyek ne olacak? Bunlar yiyorlar Allah'ın vahşiler. Allah'ım bana bir şey oluyor. Burada abim barbekü yapıyor. Allah'ın seveyim. Köpek barbekü. Oo. Lan inanamıyorum lan, delireceğim, kafayı yiyeceğim ya. Lan harbi köpek lan, ben inanmamıştım, Kur'an çarpsın. Allah şahidim olsun inanmamıştım ya. Harbi köpek gerçek lan. Ve yiyorlar orada. Gördünüz mü bilmiyorum. Çektim mi inan bilmiyorum çünkü kadın ve...
Gösteririm dönüşte.
Evet biraz daha gidelim. Belki burada da satıyorlardır. Dur. Abi gördün mü ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Biraz daha yürüyelim sonra geri döneceğiz zaten. Abi halen şoktayım ya. Bulaşıkları da burada yıkıyorlar. Yani ben kafayı yiyeceğim ya. Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar şimdi tekrar oradan geçeceğim. Tekrar göstereceğim. Çünkü az önce gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum. Tekrar şimdi dönüyoruz. Sorayım mı ne kadar diye. Çok merak ettim fiyatını ya. Vallahi bak gördün mü nasıl kesiyor. Evet arkadaşlar Vietnam'a geldiğinizde köpek eti yemek istiyorsanız adresi yazıyorum aşağı. Değişik bir ortamdayız ya. Bence ablaya bir 30-20 bin sıksak çekebiliriz bence. Çok enteresan değil mi?
Bunlar.
Değişik.
Hello.
Hello. This is how much? How much?
How much?
200 bin.
1 kilo.
Gördünüz mü bilmiyorum ama felaket ya.
Bir de iğrenç kokuyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Neyse ki gördük, çekebildik, bulduk bu adresi.
Ben böyle bir şey, böyle iğrençlik, böyle yamyamlık, böyle barbarlık ben daha görmedim. Ne yaptın abla 200 bin? 200 bine ben gider <laughs> et yerim lan. <laughs> Köpek yiyeyim lan. <laughs> Neyse şaka bir yana. Şakasına sordum da fiyatını. Abla 200 bin dedi ya. 200 bin dog. Ne kadar yapıyor lan 200 bin?
7 frank falan.
Ya 7-8 dolardan bahsediyor.
Burada da
Yazık, kurban oldum bak ya. Allah yaratmış. Aa, bunu yiyorlar işte. Lanet olsun. Arkada da yamyam gibiler. Allah belalarını versin. Ya insanlıktan utandım ya. Vallahi billahi insanlıktan utandım. Ne diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ne diyeyim? Evet şimdi böyle bir 100 metre daha geldik. Burası Çoçien diyor ki bakın arkadaş diyor, yani biz köpek yemiyoruz diyor. Bazı işletmeler de böyle işte. Dost canlısı diyor yani köpekler, kediler falan. Onlar gibi vahşi barbar değil. Öyle geçerken gördüm, hemen dedim göstereyim. Yemin ederim simülasyonda gibiyim ya. Sanki gerçek yaşamıyorum bu hayatı. Han, az önce köpek gördüm ben, hayatımda unutmam artık ya. Bir de köpekleri çok severim yani. Allah'ım sen bana affet ya, yemin ederim ya. Çok iğrenç ya. Şimdi <laughs> bir uzun bir süre yemek yiyemeyeceğiz. Bir kafeye kahveye falan gideceğiz. Yine tekrardan görüşmek üzere.
İğrenç ya.
<laughs> Vallahi felaketti ya. Evet arkadaşlar, ben bu köpek restoranı ile ilgili bayağı bilgi topladım. Şimdi Hanoi ya da Vietnam genel anlamda söylüyorum. Yani geneli için söylüyorum. Köpek restoranlarına, köpek yiyenlere karşılarmış. Tamam abi bak hiç yürüyemiyorum ya. Kaldırım dolu, orada dolu. Neyse. Karşılarmış. Yani aslında hükümet de istemiyormuş. Çünkü hastalık, işte Dünya Sağlık Örgütü'nün burada kanıtları var. İşte bir bakteri, bilmem ne bakterisi, bir sürü bakteri çeşidi var da bunlar bulunuyor diye aslında istemiyorlar ve desteklemiyorlar da. Desteklemedikleri gibi buradaki esnaflar hayvan dostu hep sembolleri koymuşlar. Ya çoğunda bu, hatta birkaç tane videoda vardı zaten, çektim oraları da. Hep kağıt yapıştırmışlar. Hani bizim dostumuz, onu yemiyoruz falan filan. Ama maalesef bazıları inançsal duygularından dolayı yiyorlar. Daha çok zihin açıyormuş bilmem ne, o tür şeylerden dolayı o geleneği devam ettiriyorlarmış. Maalesef halen buralarda yeniyor. Hatta köylerde de yeniyor. Hükümet de diyor ki, yani açıklamasında diyor ki eskiden gerçekten yiyecek yemek yoktu. O yüzden mecburen kedi köpek yeniyordu. Böyle bir şey vardı. Ama şimdi diyor ki o kadar çok çeşit yemeklerimiz var ki diyor. Hani lütfen yemeyin diye bayağı bir kendi sayfalarında yazmışlar zaten. Yani bunun bilgisini vereyim dedim. Buradaki halk kesinlikle desteklemiyor. Ama şimdi tekrar tekrar oraya gideceğim. Bugün gittiğim restoranda. Bu sefer de daha kalabalık yendiğini duydum. Yani şimdi gideceğimiz zaman Avrupalılar, bazı Avrupalılar orada deniyorlar.
Ben doğru bulmuyorum. Keşke desteklemeseler. Adamlara para kazandırıyorlar. Yani ben istemem. Buradaki halk da desteklemiyor. Ama maalesef şimdi tekrar merak ettim. Bakacağım kalabalık mı değil mi? O yüzden gidiyorum şu anda aslında. Bugün gittiğimde sadece bir aile oturmuştu, yiyorlardı. Şimdi tekrar gidiyorum akşam vakti. Yaklaşık 1,5 kilometre yolum var. Şimdi tekrar bir bakacağım. Gerçekten orası kalabalık mı? Gerçekten Avrupalılar deniyor mu? Gerçekten merak ediyorum. Benim bildiğim şu anda 4 tane restoran var. Köpek eti. Ama belki daha fazla, belki çok fazla sayıda var. Köylerde zaten varmış. Çin'e yakın tarafta, yani Çin'e yakın olan yerlerde, o sınır bölgelerde çok daha fazla varmış köylerde falan. Ama bu Hanoi'de burada 4-5 tane ben biliyorum. Çok fazla değil yani. Ya Allah ıslah etsin ya. Allah kahretsin yani böyle insanları. Çok garip oldum ya. Vietnamca öğrendim arasında. Vietnamca ismi, köpeğin ismi Chao mu, Chao mu ne öyle bir şey. Şöyle göstereyim de şu ileride kenarda hep şey satıyorlar. Yine köpek eti ama sergilemiyorlar. Kedi, köpek, her türlü et. Abi nasıl yiyor? Burada da köpek eti var arkadaşlar. Şimdi ben çekiyorum da. Dolu, dolu, dolu. Afiyet olsun. Ulan cezaları. Ablam burada bulaşıkları yıkıyor. Mis mis. Bunlar da yiyor valla.
Her yıl kökeni bilinmeyen yaklaşık 1 milyon köpek Vietnam'da tüketiliyor. Son zamanlarda CNN'e göre insanlar Kuzeydoğu Tayland'dan Vietnam'a bir köpek kaçakçılığı hattı ortaya çıkardı. Her yıl bu hat dolaylı olarak 200 bin fakir köpeği öldürüyor. Küçük köpeğin zavallı, korkulu gözleri türünün yiyecek olarak satıldığını görünce, Çin'de, Yulin kentindeki mutfaklarda masum bir şekilde kesilen yaklaşık 10 bin köpek var. Bu ülkede bir yılda insanların sırf yemek yiyenlerin sonsuz ihtiyaçlarına hizmet etmek için 10 milyondan fazla köpeği öldürdüğü tahmin edilmektedir. Varsayılan potansiyel tehlikeler. Gıda hijyeni ve güvenliği ilkelerine uymayan köpek etinin işlenmesi, yiyiciler için öngörülemeyen sağlık riskleri getirecektir. Sitesinden Asya Hayvan Örgütü'nün Vietnam baş temsilcisi Doktor Tuan'a göre kaynağı bilinmeyen köpek eti yemek yuvarlak solucanlar, kolera, kuduz gibi salgınların nedenidir. ISO bile yakın zamanda köpek kaçakçılığının Endonezya'daki kuduz salgınının ve Vietnam'daki koleranın nedeni olduğunu tavsiye etti. Varsayılan sonuç, herhangi bir köpek çalma, bu hayvanı kaçırma eylemi keşfettiğinizde derhal yetkililere bildirmekten çekinmeyin. En sadık arkadaşımızın yardım çığlığını dinleyin.
Đường thầy vang cay ướt thầy.